Ve Galio gelmedi.
Sezon.
Leona'ya döndüler. Leona daha iyi. Çünkü Samira ultisini Leona ile bozmak çok daha kolay. Ee, Galio'da kışkırtmanı bekletmek zorundasın o ultiyi. Ama Leona'da çok zorunda değilsin.
Evet.
Zaten dört beş saniyede bir bir sersemletmen dönüyor.
Garip geldi.
Biraz overkill gibi gelmedi mi ya?
Hangi kompu daha çok beğendiniz?
Evet, yani bu kadar da all-in yapmaya ihtiyacınız yok. Tamam, all-in yapacaksınız. Okey.
G P bu arada birçok eşleşmede de on milyon, on beş milyon geri düşmeyi kabullenebilir. Ee, pasifinden dolayı bir şekilde toparlıyor çünkü orayı.
İşte Ornn, o, o, Ornn onu yapamıyor. G P direkt olarak kontrolü alıyor.
Aynen öyle. O alamete başladı. Orta koridoru ittiler. Şimdi yalnız Jojopyun'un üzerine gidecekler. Jojopyun ulti de tuttu. Bey bu ultiyi takip edecek mi emin değilim. Çıpa yalnız minyonu takip ediyor. Bey ileri atladı.
Vex girdi.
Bey tek attı.
Oo.
Bey'den çok iyi oyun. İlk kanı getiriyor takımına. Yalnız burada korkutma gerçekleşir mi? Direkt olarak üzerine gidiyorlar.
Yani.
Vulcan yakalandı, sıçrasını kullanmadı hala. Sıçrayı çok kötü kullanıyor burada Vulcan. Bir skor daha geldi. Şimdi Ornn ultisi kullandı. Samira araya giriyor.
Samira
Samira'dan çok
Beni.
blokladı.
güzel yetenek. Samira'yı sersemletmeyi başaramadılar şu ana kadar. Yalnız Yuhan'dan ikide iki geldi. Yuhan'ın, e, Hanabi'nin üzerinde bir sıçra var Impact'ten. Impact burada skoru alabilecek mi emin değilim. Skor gelmeyecek gibi duruyor. Hanabi'nin buradan çıktığını göreceğiz. Yine sayı avantajı P S G'de olmasına rağmen fena bir savaş gelmiyor E G'den.
Takım arkadaşlarının desteği yokken, yanılmıyorsam o esnada Nocturne ultisi de yoktu.
Yok. Yoktu. İlk pozisyonda kullanılmıştı.
Ee, bayağı iyimser bir deneme açıkçası. Ee, bence ucuz kurtuldular buradan bu
Bence
Yuhan burayı
arada.
de.
istiyor ama Yuhan problem yaşayabilir. Vulcan'a direkt olarak çıpa kullanacak. Vulcan üzerine ultisini de kullandı. Direkt olarak tek attılar. Yuhan burada öldükten sonra Bey'in de düştüğünü göreceğiz. Göz göre göre geliyor bu skorlar. Bey de skoru verecek gibi. Bey de alan Jojopyun olacak. Yani P S G elindeki fırsatı çok net bir şekilde tepti.
Jojo üç bir oldu bir anda. Ve uygulaması da aynı şekilde dediğim gibi çok daha kolay ve şu ana kadar, e, daha doğrusu bu pozisyonda bunu E G gösterip altında öne geçti.
Uygulaması daha kolay.
Üzerine cebine alameti de koymuş oldu.
İkinci ejderi de başlıyorlar.
Ve bu noktadan itibaren oyun Bey için, hatta belli durumlarda Unified için çok daha zor hale gelecek. Çünkü tam eşyalı bir Nocturne var. E, haritada tek kaldıkları anda direkt gelecektir Nocturne onlara.
Oo, bu arada dağ ruhu geliyor. Burada Bey direkt olarak Jojo'nun üzerine gidecek. Ses dalgası da tuttu. Çok net bir skor geldi burada. Bey ve Yuhan ikilisinden. Orada kontrol almaya çalışıyor. Yalnız Ejder tarafının kontrolü tamamen P S G Talon'da. Buradan geçmeye çalışırlarsa problem olabilir. Hanabi burada önde kalacak. Hanabi geri çekiliyor. Yalnız araya giren Bey
Ama Bey.
Oy.
direkt olarak tek yedi. Gangplank ultisi savaşı çok iyi bölüyor. Deni oynamak istiyor burayı. Yan taraftan gelen Impact çok iyi bir fıçı gelebilir Impact'ten.
Aa!
Yalnız orada Seçer Tohum canları kurtaracak. Kaiving'in düştüğünü göreceğiz.
Yani
Saçar tohum kullanılmasaydı eğer dört kişiye tutuyordu galiba o varil.
tutuyordu. Tutuyordu.
Bu arada Johan.
O Vulcan pusu da. Aa.
Aa, gerçekten <laughs> yani o neymiş öyle ya. Ama üçüncü ve kendileri için aslında ilk ejderi de böylece E G hanesine yazdırıp rakibi de yavaşlatmış oldu.
Yani ilk
Ee, çok önemli bu. Bayağı tehlikeli bir yer her ne kadar takım arkadaşları da olsa. Çünkü duvarın arkasından sıçrayla yapabilir o oyunu.
Hiç gerek yok bu arada.
R Q yaptı. Ama ne olursa olsun E G rakibini yavaşlattı. Kendi oyun temposunda böylece hızlandırdı. Altın farkı dört bine yaklaştı bir anda.
Yalnız burada bir savaş daha çıkacak gibi. Vulcan savaşı başlatmak istiyor. Inspired'ın ultisi kullanıyor. Inspired
o Inspired tek yakaladı.
Sıçrası yok, sıçrası yok.
arka tarafta Unified'ı buldu. Unified'ın buradan çıkışı yok. Unified yine takımdan farklı bir noktada yakalanıyor. Sıçrayla birlikte oyun hep buz.
Oho, hep buz.
İki kişiyi sersemletiyor. Kaiwing arada kalan oyuncu. Kaiwing'in de düştüğünü göreceğiz burada. üçte üç geliyor Samira'dan ve Evil Geniuses.
G G. G G.
Ya o değil, beyin başlangıcı düşündüğümüzde şu anda bir dört durumu. Kaiwing savaş başlatmak istiyor. Impact'in
Emin miyiz ya bundan?
Zor o iş, o öyle olmaz o.
üzerine gidiyorlar. Ulti de tuttu ve X ultisi de yalnız diğer taraftan çok iyi Gangplank hasarı. Nocturne araya girdi, hız keseni de kullanıyor. Diğer taraftan Jojopyun geldi. X-Score çıkıyor. Ve X orada arada düşebilir. Yalnız çok iyi ulti. Gelse de hasar yok Unified. Arkaya atlamak zorunda kaldı. Danny ultisiyle birlikte skoru alıyor. Hanabi'nin de üzerine gidecekler. Hanabi'nin de düştüğünü göreceğiz. Hala ulti kullanmaya devam ediyor Jojopyun. Vulcan çok ince bir çıpa Vulcan'dan.
O
Burada Danny Bey'in de üzerine gidiyor. Bey'in de düştüğünü göreceğiz muhtemelen. Danny tarafından alınacak mı bu skor? Hayır.
Kaiwing.
Jojopyun alıyor.
yani dar alanda Gangplank ultisinin içinde beş beş kişi kafa atalım.
Ya eli...
Ve iyice şimdi dediğin hamleyi yapıyorlar. Baron'a doğru ilerlediler.
Bakalım burada ölme hamlesini de yapabilecekler mi?
Evet.
Baron'da görüş üstünlüğü var yalnız.
Önemli olan oydu zaten.
Sadece iki kişinin olduğunun farkındalar. Kaiwing önden ilerliyor. Kaiwing yakalanacak mı? Hayır. Diğer tarafta Lee Sin'i yakaladılar.
Lee Sin'i tuttu her şey.
Yuan'ın üzerine gelen bir hasar var. Kritikle birlikte ilk skor geliyor. Yine içeriye atlayan
Inspired tek başına yalnız.
Yani öldü.
Inspired yalnız çok iyi kronometre.
Oo.
Gangplank ultisi burada skoru alacak. Inspired Kaiwing'i de kovalamaya devam ediyor. Kaiwing'i de düşürecek. Bir de arada Ornn ultisini dodge'ladı. Bu skoru da alan kendisi oluyor Inspired'ın. Yani E G turnuva içindeki gelişimini izlemek gerçekten çok keyifli E G'nin. Diğer tarafta Impact.
P S G tarafında.
Ve şeyi gördük. Şimdi Anathema bir de attığınız kitle kontrolünün süresini uzattığı için bayağı Gangplank ultisini
Evet.
Evet.
kestirdi.
Evet.
Korkuttu falan.
Yani baya baya makul. En son alınan.
Tabii.
Ona, ona bir değişiklik lazım bu arada.
Onu almasan da çok bir şey değişmiyor ya.
Yani eğer maç maç seksen beş dakikaya uzayıp hepsini almıyorsan ee, şey yapamıyorsun. Almıyorsun zaten onu asla. Oy!
Yalnız tekmeyle birlikte Danny'nin üzerine gitti. Çok iyi oyun var Danny. Hala hayatta. Danny'yi şimdi düşürmeyi başarıyorlar. Diğer tarafta Inspired kule altında devam ediyor.
Çok uzun sürdü.
yedi yüz altmış crit çıktı orada. Jojopyun da kule altına girecek. Burada üç skor Impact'ten geliyor. Burada Unified'ın da üzerine oynayacaklar. Unified'ın düştüğünü görecek miyiz? Unified yeteneklerden iyi kaçsa da son yetenekten kaçamıyor. Yine savaşı seçen P S G ama hasar o kadar az ki Servis edilen Deni'yi bile düşüremediler.
Parasızlık böyle vuruyor işte. Yani tabii bunu on iki bin on üç bin altın farkıyla yaptığın zaman değeri çok daha az oluyor. Gücü yetmedi bu arada. P S G'den çok iyi bir savaş buldu. Çok iyi de oynadılar aslında savaşın için ama
Draft diff.
cüzdanlar yetersiz kaldı.
Yani ben e, Samira'yı çok şey yapamamıştım ama e, tabii sonradan e, şeye Ornn'a o Ornn'a karşı olan kuvvetini de düşününce bir de Nocturne'e falan da sinerjisi var zaten yine aynı şekilde Samira'nın.
Samira'ya kalmadı ki ama iş ya. Ama gene de hiç Samira'ya kalmadı iş.
Tabii yani Samira birazcık daha bitirici roldeydi.